Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç akademik yılı mezunları hekimlik yemini ederek mesleğe ilk adımlarını attılar. Cumhuriyet'in ilk tıp fakültesinden bu yıl mezun olan üç yüz seksen dokuz genç hekim için Beşevler onuncu Yıl Yerleşkesi Güneş Meydanı'nda mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Azerbaycan Devlet İktisat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Adalet Muradov, rektör yardımcıları, dekanlar, başhekimler, akademisyenler ve ailelerin katıldığı tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Rektör Ünüvar açış konuşmasında Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin bugüne kadar yirmi binin üzerinde mezun verdiğini, bugün mezun olan genç hekimlerle bu sayının daha da arttığını ifade etti. Ünüvar, genç mezunları başarılarından dolayı tebrik ederek yolları açık olsun, ayaklarına taş değmesin temennisinde bulundu.
Yolları uzun, yükleri ağır ama aldıkları eğitim onların için daima ufuk açıcı ve yollarını kolaylaştırıcı olacaktır. Hep mutlu olsunlar, hep huzurlu olsunlar. Milletimize, devletimize en güzel sağlık hizmeti versinler.
Tıp Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Zehra Aycan da yetmiş sekiz yıllık köklü bir eğitim kurumu olan Ankara Tıp'ın kurulduğu günden bu yana eğitim, araştırma ve topluma hizmet faaliyetlerinde öncü ve önder olduğunu, olmaya da devam edeceğini vurguladı. Açış konuşmalarının ardından mezunlar Dekan Aycan eşliğinde hekimlik yeminini gerçekleştirdi. Daha sonra fakülteyi dereceyle bitirenlere plaketleri, hediyeleri ve flamaları verildi. Sahneye elinde meşaleyle çıkan fakülte birincisi Furkan Hamza Çebi yaş kütüğüne plaka çaktı. Törende deprem bölgesindeki üniversitelerden gelerek eğitimlerini Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamlayan genç hekimler de diplomalarını aldı. İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Beytur, Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin deprem sonrası on sekiz öğrencisine kucak açtığını belirterek bunun için Dekan Aycan'a teşekkür etti, plaket takdim etti. Ardından gelenek haline gelen güvercin uçurma seremonisi gerçekleştirildi. Rektör Ünüvar ve Dekan Aycan dereceye giren mezunlarla birlikte beyaz güvercinleri gökyüzüne bıraktı. Sahnede hocalarının elinden diplomalarını alan genç hekimler tören sonunda kep atarak mezuniyetlerini kutladı.